Merhabalar kuzularım, tosunlarım. 12. sınıfın 1. ünitesi aynı zamanda AYT'nin de en önemli konularından birisi. Kimya ve elektrik ünitesinin son bölümü, yani 4. bölüme elektroliz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Elektroliz, şuradan başlayacağım gençler. Liz demek parçalamak demek. Elektroliz elektrik akımı ile parçalamak. Termoliz ısı ile parçalamak. Hidroliz su ile parçalama anlamına gelir arkadaşlar. Peki elektroliz dediğimiz tepkimeyi bir tepkime üzerine nasıl anlayacağız? Burada bir soruyla başlamışız arkadaşlar. Sizce aşağıdakilerden hangisi NaCl'nin elektroliz tepkimesidir? Birinci tepkime NaCl sıvısı Na artı suda, Cl eksi suda. İkinci tepkime NaCl sıvısı Na katısı artı Cl2 gazı. Şimdi bunu öğrencilere sınıfta da soruyorum ben. Sorduğumda genelde çocukların cevabı 1 diyor. Birazcık bilenler, işine aşina olanlar da hocam ikinci tepkime diyor. Tabii ki ikinci tepkimedir. Neden? Şimdi gençler birinci tepkimeyi gerçekleştirebilmesi için elektrik akımına <laughs> gerek yok ki. Sen bu NaCl sıvısını al, suyun içerisine attığın zaman zaten kendiliğinden iyonlarına ayrışıyor arkadaşlar. Kaldı ki bizim konumuz, ünitemiz redoksla başladı. Yani elektroliz süreci içerisinde de bir redoks tepkimesi gerçekleşecek. Ama birinci tepkimeye baktığım zaman birinci tepkimede Na artı Cl eksi sıvı haldeyken de böyle, suyun içerisinde çözündüğünde de Na artı Cl eksi. Bir yükseltgenme, indirgenme söz konusu değil arkadaşlar. Ama ikinci tepkimeye baktığım zaman NaCl sıvısını elektrotlar daldırılmış, burada gösterilmiyor ama elektrik akımı verildiğinde bakın dikkat edin, sodyum artı 1'den sodyum sıfıra ne yapmış arkadaşlar? İndirgenmiş. Aynı şekilde klor eksi 1'den klor sıfıra ne yapmış? Yükseltgenmiş. Yani redoks tepkimesi söz konusu. Peki gençler şimdi ikinci tepkimenin elektroliz tepkimesi olduğunu anladık. Elektroliz tepkimesinde aşağıya da bak kocaman bir not yazmışız. En temel amacımız neymiş arkadaşlar? Bileşikteki veya çözeltinin içerisindeki iyonları bir yükseltgenme indirgenme sürecine sokup temel hale, elementel hale, yani yükseltgenme basamağı sıfır hale dönüştürmeye biz elektroliz diyoruz. Bunu da neyle yapıyoruz arkadaşlar? Elektrik akımı ile yapıyoruz. İlerideki süreç içerisinde elektrotları daldıracağız. Belirli bir akım uygulayacağız ve elektrotlarda yükseltgenme ve indirgenme tepkimeleri sonucunda o bileşiğin içerisindeki iyonlar ya da çözeltinin içerisindeki iyonlar temel hale, elementel hale dönüşecek gençler. Peki şimdi bu tepkimeye baktığımızda siz bir kabın içerisine NaCl sıvısı koysanız, tamam mı? NaCl sıvısı koysanız, tuzu eritseniz bir kabın içerisine koysanız, sonsuza kadar bekleseniz Na katısına ve Cl2 gazına dönüşür mü? Dönüşmez gençler. Ha, o zaman bu tepkime biz dışarıdan bir etkiyle yapıyoruz ya arkadaşlar. Elektrik akımı uygulayarak yapıyoruz ya, bu tepkimeyi oluşturuyoruz ya. O zaman bu tepkime dışarıdan bir etkiyle yapıldığı için aslında istemsiz bir tepkimedir. Yani Zorla gerçekleştirilen bir tepkimedir. Onun için elektrolizin bir tanımlarından bir tanesi de şudur. İstemsiz redoks tepkimelerinin elektrik enerjisi yardımıyla gerçekleştirilmesine elektroliz tepkimeleri deniyoruz. Bir kez daha söylüyorum. İstemsiz, kendiliğinden gerçekleşmeyen redoks tepkimelerini elektrik akımı vererek zorla gerçekleştirilme işlemini arkadaşlar biz elektroliz tepkimesi diyoruz sevgili çocuklar. Okuyalım beraber. Elektroliz bileşiklerin ve çözeltilerin ayrıştırılması ve saflaştırılmasında kullanılan yöntemlerden bir tanesidir ki bu aynı zamanda kimyasal yöntem. Normalde karışımlar hangi yöntemlerle ayrışır sevgili çocuklarım? Evet, aynen öyle. Fiziksel yöntemlerle. Çünkü karışımlar fiziksel yollarla oluşur. Fiziksel yöntemlerle de ayrışır. Ama işte bileşikler öyle değil. Bileşikler kimyasal yollarla. Hatta bazen çözeltilerin ayrıştırılmasında da burada olduğu gibi arkadaşlar kimyasal yollara başvurulabilir. İşte bunlardan bir tanesi ve hatta en önde gelenlerden bir tanesi de elektroliz yöntemidir sevgili çocuklar. Elektroliz kendiliğinden gerçekleşmeyen redoks tepkimenin elektrik enerjisiyle gerçekleştirilmesidir dedik. Elektroliz tepkimeleri istemsizdir dedik. Bir maddenin elektroliz edilebilmesi için hareketli iyon içermesi şarttır. Ha, durdum burada. Hocam niye? Çünkü elektroliz adı üstünde bakın. Elektrik akımı verecek. Dolayısıyla elektriği iletmesi lazım. Doğru mu arkadaşlar? İyi de elektriği iletebilmesi için de hareketli iyon şart. Bir çözeltide ya da bir bileşikte. O zaman buradan sonuç şu mudur arkadaşlar? İyonik bileşiklerin katı hali elektrik akımını iletmez. Çünkü iyonlar hareketli değil. Katı halde tanecikler böyle sık istiflenme söz konusudur. Arada boşluk çok az olduğu için sadece titreşim hareketi yaparlar. Yer değiştirme hareketi yapmazlar. Dolayısıyla iletkenlik iyonik bileşiklerin katı halinde söz konusu değil. O zaman iyon içeren ve aynı zamanda bu iyonların hareketli olduğu durumlar söz konusu olması lazım arkadaşlar. İşte bunun olabilmesi için de iyonik bileşiklerin ya sıvı hali olacak ya da iyon içeren çözeltiler. Yani suda çözündüğünde iyonlarına ayrışan maddeler. Kimler bunlar? Asit, baz ve tuz çözeltileri ki bunlar elektroliz edilebilir arkadaşlar. Elektrolizdeki temel amacımız anlaşıldı mı? Elektroliz neymiş? Kendiliğinden gerçekleşmeyen bir redoks tepkimesinin elektrik enerjisiyle gerçekleştirilmesiymiş ve buradaki en temel amacımız o bileşiğin içerisindeki ya da çözeltinin içerisindeki iyonları temel hale, elementel hale, yükseltgenme basamağının sıfır olduğu hale dönüştürmeye biz elektroliz tepkimesi diyoruz. Devam edelim. Şimdi elektrolizi genel anlamda iki bölümde inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan birincisi nitel analizi olacak. Ne demek hocam bu? Nitel, nitelik belirleyeceğiz adı üstünde aslında. Bir maddeyi elektroliz ettiğimizde o elektroliz devresi içerisinde anotta ve katotta hangi maddeler toplanır, hangi maddeler elementel hale dönüşür, onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar bu nitel inceleme içerisinde. İkinci bölüm ise nicel inceleme. O nicel incelemede de arkadaş elektrolizi başlattım, atıyorum bakır toplanmaya başladı. Bakır elementi iyon halinden temel hale dönüşmeye başladı.
Ben bunu 5 dakika elektroliz edersem ya da 10 dakika, amperi belli, verdiğin akımın değeri belli. <clears throat> Katotta ya da anotta ne kadar madde toplanır, kaç gram, kaç mol madde toplanır onu belirleyeceğiz. İkinci kısımda da buna da nicel analiz diyeceğiz. Şimdi nitele başlayalım. Yani kim toplanıyor bakalım arkadaşlar. Şekle baktığınız zaman yandan verilen NaCl sıvısının elektrolizi sırasında anot ve katotta gerçekleşen tepkimeleri yazınız demiş. Peki sevgili çocuklarım, şimdi burada bizim amacımız Na artı iyonunu neye dönüştürmekti? Na katısına, yani sıfır hale dönüştürmekti. Doğru mu? Peki artı birden sıfıra ne yapıyor? İndirgeniyor. Doğru mu? O zaman elektron alıyor. Kaç tane? Bir tane elektron alıyor. Peki indirgenme nerede gerçekleşiyordu piller konusunda hatırlayın? Tabii ki katotta. Hatta kimyadan aklınızda kalsın demişizdir arkadaşlar. Kimyada katotta ne gerçekleşir? İndirgenme. Anotta ne gerçekleşir arkadaşlar? Yükseltgenme gerçekleşir. O zaman bu reaksiyon indirgenme reaksiyonu olduğu için bu reaksiyon katotta gerçekleşen tepkimedir. Aynı şeyi Cl eksi için düşündüğümüzde Cl eksi neye dönüşecek gençler? Cl2 sıfıra. Hocam niye tek Cl yazmadık oraya? Şundan dolayı klor bir ametal olduğu için ametal atomları moleküler yapılıdırlar. En az iki atomdan oluşmuş moleküler yapılı oldukları için ve halojen olduğu için, halojenlerde iki atomlu olduğu için Cl2 şeklinde yazdık. O zaman denkleştirmek lazım hocam. Evet aynen öyle. Ya şurayı 1 bölü 2 ile çarp ama bence tam sayılarla uğraş. Şurayı 2 ile çarp, artı şuraya ne de 2 elektron. Peki bu reaksiyona baktığımda ise eksi 1'den 0'a ne yaptı gençler? Yükseltgendi. Peki yükseltgenme nerede gerçekleşiyor? Tabii ki anotta. Aa, bak anot ve katotta gerçekleşen maddeleri bulduk. O zaman buradan bir sonuç çıkarabiliriz sevgili çocuklarım. Ne hocam o sonuç? O sonuç şu. Siz bu tepkime içerisinde, yani bu sistem içerisinde çözeltinin içerisindeki katyonları katotta ne yaptınız? İndirgeyerek elementel hale dönüştürdünüz. O zaman elektroliz devresinde katyonlar katotta toplanır. Katotta toplanır. Bakın yarın elektroliz sistemini çalışırken, konusunu çalışırken, soruları çözerken genelde, her zaman değil tabii ki ama genelde katotta toplanan, özellikle nicel analiz kısmında katotta toplanan madde miktarını soracak. İşte orada neyleri toplayacaksınız arkadaşlar? Katyonları elementel hale dönüştüreceksiniz, yani indirgeyeceksiniz. Diğer bir ifadeyle de anyonlar da nerede toplanıyor arkadaşlar? Anyonlar anotta toplanır. Peki toplanır. O zaman katyonlar indirgeniyor, anyonlar yükseltgeniyor. Diğer bir örneğe baktığımızda ki işte bu Başka bir erimiş tuz. Bahsettiğimiz şey nitel analizde A erimiş tuzların elektrolizi demişiz arkadaşlar. Bakın NaCl'nin sıvı haline al. Şimdi de neyi alıyoruz gençler? Şimdi de bakır florürün sıvısını alıyoruz. Yanda verilen bakır florür sıvısının elektroliz sırasında katotta ve anotta gerçekleşen tepkimeyi yazın. İyi de artık biliyoruz ki katotta katyonlar yani bakır artı 2, bakır artı 2 iyonu 2 elektron alarak neye dönüşecek arkadaşlar? Bakır katısına, yani indirgenme gerçekleşecek. Elementel hale dönüşecek ve bu nerede gerçekleşecek arkadaşlar? Katotta gerçekleşecek. Peki aynı mantıktan flor eksi neye dönüşecek? F2'ye, yine halojen olduğu için 2 atomlu yazdım moleküler halde. Şurayı 2 ile çarptım, artı 2 elektron dedim. Bu reaksiyonda nerede gerçekleşiyor gençler? Anotta gerçekleşen tepkimedir. Evet, biraz önce söylediğimiz şeyi buraya not olarak yazmışız. Elektroliz devresinde katyonlar katotta indirgenir, anyonlar anotta yükseltgenir dedik. Ve elementel hale dönüşür. Şimdi A erimiş tuzların elektrolizi, B suyun elektrolizi. Suyu elektroliz ettiğimizde ne olur gençler? Peki saf suyun içerisinde arkadaşlar normalde saf su elektrik akımını iletmez. İyi de hocam elektriği iletmeyenleri hani hatırlayın. Ne yapmıştık biz? Saf su elektriği iletmiyorsa, iletkenlik yoksa eğer elektroliz edilemiyordu. Evet doğru, haklısınız. Saf su normalde elektriği iletmez olarak biliyoruz. Ama yapılan tespitlerde çok çok az da olsa elektrik akımını ilettiği biliniyor arkadaşlar. Tamam mı? İlettiği biliniyor. Kaldı ki elektroliz esnasında saf suyu elektroliz ederken ne yaparlar biliyor musun? İçerisine bir miktar H2SO4 damlatırlar. Niye? İletkenlik değeri artsın ve daha rahat elektroliz edilebilsin diye H2SO4 damlatırlar arkadaşlar. Peki ama biz o H2SO4'ü damlatmadan düşünelim. Şimdi saf suyu elektroliz ettiğimizde bakın burada hidrojen artı 1, oksijen eksi 2 değil mi? Bunu neydi amacımız? Bunları elementer hale dönüştürmek. O zaman hidrojen artı 1'den ne yapacak? Sıfıra indirgenecek. Oksijen eksi 2'den sıfıra ne yapacak arkadaşlar? Yükseltgenecektir. Yine elementel hale dönüşecektir arkadaşlar. İşte buna saflaştırma deniyor aynı zamanda. Ayrıştırma ve saflaştırma yöntemi. Peki anotta kimler toplanıyordu? Anyonlar toplanıyordu. O zaman burada anotta OH eksiler elementel hale dönüşecek. Niye? Çünkü suyun içerisinde hangi iyonlar var arkadaşlar aslında? H artı ve OH eksi iyonları. Peki OH eksi iyonlarından ne oluşacak? Oksijen gazı oluşacak ve verilen tepkimeye göre oluşacaktır arkadaşlar. 2 tane OH eksi eşittir H2O artı 1 bölü 2 O2 artı 2 elektron. Bakın burada hidrojenlerde bir değişme yok. Hidrojen yine burada artı 1. Şuradaki eksi 1 toplamının eksi 1'i arkadaşlar. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 olduğu için toplam eksi 1 gelir. Oksijen burada kaç? Eksi 2. Burada kaç? 0. Ne yaptı? Yükseltgendi arkadaşlar. Ve kaç elektron verdi? 2 tane elektron vererek yükseltgen. Ve bu tepkime aynı zamanda aşağıdaki şekilde de yazılabilir.
H2O elektroliz ettik. 2 tane H artı artı 1 bölü 2 O2. Ha o zaman hocam o zaman OH ayrılırsa çözeltiden ortamda H artı mı oluşuyor? Herhalde yani OH ayrılırsa arkadaşlar ortamdaki H artılar serbest hale gelir ve kaç tane OH ayrışırsa o kadar ne oluşur? Aslında H artı oluşur gençler. Peki H2O'yu elektroliz ettiğimizde buradan 2 tane H artı artı 1 bölü 2 O2 şeklinde. Peki aynı reaksiyon ama şöyle düşüneceğiz şimdi. Hani burada OH azaldı H artı artar diyoruz da ama aynı kabın içerisinde oluşan H artıları da neye dönüştürüyoruz bu sefer? Hidrojen gazına dönüştürüyoruz. Ve H artılar 2 elektron alarak H0'a ne yaptı arkadaşlar? İndirgendi. Bu reaksiyonu aynı zamanda 2 tane H2O artı 2 elektron, bakın yine indirgenme tepkimesi, hidrojen gazına dönüştürebilirsiniz. Yani sorularda bu ikisini de kullanacağız arkadaşlar süreç içerisinde örnek çözümlerinde. Burada dikkat etmeniz gereken, özellikle saf suyun elektrolizinde dikkat etmeniz gereken şey şudur ki, açığa çıkan hidrojen gazının mol sayısının oksijen gazının mol sayısına oranının 2 olduğunu unutmayın. Yani hidrojen gazının mol sayısı oksijenin kaç katıdır? 2 katıdır. Bu durumda her ikisi de gaz olduğu için hidrojen gazının hacmi oksijen gazının hacminin 2 katıdır diyebilirsiniz. Ama bak söylediğimiz buraya da yazmışız. Saf suyun elektrolizinde iletkenliği arttırmak için bir miktar ne ilave ediyormuşuz arkadaşlar? H2SO4 ilave ediyormuşuz. Evet, geldik şimdi çözeltilerin elektrolizine. Hocam <clears throat> yukarıda tamam. Bir maddeyi elektroliz ettik. Bir tane anyon vardı, bir tane katyon vardı. Elektroliz ettiğimizde de anyonlar anotta yükseltgendi. Katyonlar katotta indirgendi ve elementel hale dönüştü. Tamam, eyvallah da bir çözelti olursa bu durum nasıl gerçekleşecek? Bir çözeltiye bakacağız şimdi gençler. Şimdi bakın şunun altına ne yazıyor? Magnezyum klorür suda. O zaman bu çözeltinin içerisinde bir kere tuzdan gelen magnezyum artı 2 ve Cl eksi iyonları var mı? Evet. Az da olsa saf sudan gelen H artı ve OH eksi iyonları var mı? Ola da evet. O zaman kaç tane katyon var? 2 tane katyon, kaç tane anyon var? 2 tane anyon. Şimdi katyonlar katotta indirgenecek. Anyonlar anotta yükseltgenecek. İyi de katotta acaba öncelikle toplanacak ve elementer hale dönüşecek. Yani önce H artı mı yoksa magnezyum artı 2 mi? Veya anyonlardan önce OH mu yükseltgenecek, klor mu yükseltgenecek? Sevgili çocuklarım, bunun bir kısa yolu var açıkçası. Ama ve lakin size bunun olayın mantığını anlatmaya çalışacak olursak, olayın mantığı şu. Şimdi pillerden ve redokstan beri işlediğimiz bir şey var ki arkadaşlar. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan ne yapar? Yükseltgenir. Niye hocam? Çünkü yükseltgenme potansiyeli demek yükseltgenme isteği demektir. Yükseltgenme isteği de kimin daha fazlaysa o yükseltgenir.
Anlaştık mı? Aynı mantıktan indirgenme için düşündüğümüzde bana bak, buraya bak. Tekrar söylüyorum. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan yükseltgenir gençler, tamam. Neden? Çünkü yükseltgenme isteği daha yüksek. İndirgenme potansiyeli büyük olan da indirgenir. Çünkü onun da indirgenme isteği daha yüksek. O zaman ben bu iyonlara bakacağım. Kimin yükseltgenme potansiyeli büyükse onu yükseltgeyeceğim. Kimin indirgenme potansiyeli büyükse onu da indirgeyeceğim. Peki şimdi adam bana bununla ilgili bir bilgi vermiş. Elektron verme isteği magnezyum büyüktür hidrojen. Yani magnezyumun yükseltgenme potansiyeli hidrojenden daha büyük. Ama bunlar yükseltgenme. Ama ben buradaki katyonları ne yapacağım arkadaşlar? İndirgeyeceğim. O zaman bu katyonlarda indirgenme potansiyeline bakacağım. Katyonlarda indirgenme potansiyelini nereden belirleyeceğim? Bak buradan, şurasından. Yükseltgenmesi, magnezyumun yükseltgenme potansiyeli hidrojenden büyükse demek ki hidrojenin indirgenme potansiyeli de magnezyumdan büyüktür. Yani H artının indirgenme potansiyeli daha büyük. O zaman burada H artı indirgenecek. H artı artı 2 tane H artı artı 2 elektron eşittir hidrojen gazı. Yani bu çözeltide katotta şurası eksi, şurası artı arkadaşlar. Burası katot, şurası ne arkadaşlar? Anot. Katotta ne gazı çıkacaktır? Hidrojen gazı çıkacaktır. Yani buradan hidrojen gazı çıkışını gözlersiniz arkadaşlar. Temel sebebini tekrar söylüyorum. Magnezyumun yükseltgenme potansiyeli hidrojenden büyük olduğu için <coughs> H artının indirgenme potansiyeli magnezyumdan daha yüksektir. Dolayısıyla H artı indirgenir. Aynı mantıktan şimdi anyonları düşünüyorum. Anyonlara bakarken neye bakacağım? Anyonları ise yükseltgeyeceğim. Nerede? Anotta. O zaman onlarda da yükseltgenme potansiyeline bakacağım. Bu zaten yükseltgenme, elektron verme isteği yükseltgenme isteğini ifade ediyor. Klorun yükseltgenme isteği daha yüksek olduğu için Cl eksiği Cl2'ye dönüştüreceğim ve 2 elektron. Yani buradan da anotun kenarından da ne gazı çıkışı olacak arkadaşlar? Klor gazı çıkışı olacaktır. Yani katotta hidrojen gazı toplanır, anotta ise klor gazı toplanır. Peki şimdi bu sisteme baktığınızda çözeltiyi elektroliz ettiğimiz süreç içerisinde çözeltinin pH'ı nasıl değişir? Bakıyorum H artı ne yapıyor? Hidrojen haline geliyor. H2 yani çözeltideki H artı miktarı ne yapıyor? Azalıyor. İyi de H artı asitliği ifade eden bir terim değil miydi? H artı miktarı ne kadar fazlaysa asitlik derecesi o kadar yüksek, pH'ı o kadar düşüktü. Şimdi H artı ne yapıyor? Azalıyor. H artı azaldıkça asitlik derecesi azalıyor. pH'ı ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Yani bu çözeltinin elektroliz süreci içerisinde pH'ı artar diyebilirsiniz. Peki hocam kısa yoldan bahsetmiştiniz. O ne? Kısa yol ise Aha ortadaki iki tanesini al. Tamam, bu kadar. Katyonu katotta topla, anyonu anotta topla. Gel buraya. Ortadaki iki tanesi derken katyonla anyonun tam kesişim noktası yani şu ikisi. Tamam. Burada o zaman katyonda, katotta kim toplanacaktır arkadaşlar? Katotta Ag artı iyonları neye dönüşecektir? Ag katısına dönüşecek. Bu bir indirgenmedir. Şuraya bir tane ne yazacağız? Elektron yazacağız. Aynı şekilde anotta da OH'tan biraz önce tepkimesini yazmıştık. 2 tane OH eksi eşittir H2O artı 1 bölü 2 O2 artı 2 elektron. Yani anotta ne gazı çıkar? Oksijen gazı. Katotta ne gazı çıkar? Pardon, ne katısı oluşur? Gümüş katısı oluşur sevgili çocuklar. Var mı sıkıntı? <clears throat> Ama yukarıdaki mantıktan bir kez daha anlatacağım bak ben burayı. Şimdi demiş ki adam, potasyum sülfat ve gümüş nitrat çözeltilerini içeren, potasyum sülfat ve gümüş nitrat çözeltileri içeren çözelti elektroliz edilirse. Şimdi gençler bak, sistemi kurayım şöyle. Tamam. Aha da sistem şu. Getirdim, elektroliz devresini kurdum. Elektrotları daldırdım. Şurası eksi, şurası artı, burası katot, şurası anot. Peki çektim şöyle. Bu çözeltinin içerisindeki iyonları yazıyorum şimdi bak. Ag artı var. Sonra potasyum artı var. Ve kim var arkadaşlar? Saf sudan gelen H artı. Bunlar katyon. Aynı şekilde anyonları yazayım arkadaşlar. Anyonlardan da OH eksi var. Sonra nitrat eksi var. Sonra sülfat eksi var. Doğru mu? Eksi 2 var. Şimdi ben katyonları katotta indirgeyeceğim. O zaman katyonlar için indirgenme potansiyeline bakmam lazım. Burada ise bana yükseltgenme potansiyelini vermiş. Potasyum büyüktür, hidrojen büyüktür, gümüş. Bu yükseltgenme. O zaman indirgenme bunun tam tersi. Yani Ag artının indirgenme potansiyeli daha yüksek olduğu için Ag artılar indirgenerek Ag katısına dönüşür. Ve gelir katotta bu elektrot yüzeyin üzerinde toplanmaya başlar. O zaman size bir soru. O zaman gel buraya bir tane kaşık bağla. Tamam mı? Kaşık. Bir tane kaşık bağladığın zaman kaşığın dış yüzeyi neyle kaplanmaya başlar? Gümüşle kaplanmaya başlar. Al sana kaplamacılık, elektroliz kaplamacılıkta kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Altın kaplama, gümüş kaplama gibi olaylar var ya. Aha bu elektroliz yöntemiyle yapabilirsiniz gençler. Geldik diğerine. Anotta ise yükseltgenme gerçekleşecek. O zaman yükseltgenme potansiyeline bakacağım. Elektron verme ise yükseltgenme potansiyelini ifade ettiği için OH'ın yükseltgenme potansiyeli de en yüksek olduğu için OH iyonları yükseltgenerek neye dönüşecek? Oksijen gazına dönüşecektir sevgili çocuklar. Evet. Elektrolizde elektrolizin ne olduğunu anlattık, niye yaptığımızı anlattık ve nitel analiz bölümünü, yani bir maddeyi elektroliz ettiğimizde anotta ve katotta hangi maddelerin toplandığını bulduk ve niye toplandığını bulduk arkadaşlar. İkinci videomuzda ise bunların miktarlarıyla ilgileneceğiz. O videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.